Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor.
Yamaç. Tamam. Çok saçma değil mi ya şu an yaptığımız?
Ne yapalım abi? Belki de gerçekten saçma sapan bir şey için uğraşıyoruz. Belki de değil.
Bir bakalım mı, ne diyorsun?
Bir adam var. Hadi.
Hadi. Balık alalım bari.
Alalım.
Selamünaleyküm usta.
Ve aleykümselam gençler.
Rast gelsin, var mı balık?
Eh, tek tük. Bugün yoktu mesela, şimdi gene gideceğim.
Olta mı atıyorsun?
Ağa atarım ben. Kim uğraşacak oltayla filan?
Zor olmuyor mu ya? O kadar kilo çek bırak falan. Ne bileyim o altındaki de balıkçı teknesi gibi değil. Ne diyorsun Hasan abi?
Sen adımı nereden biliyorsun?
Bingo.
Tahmin ettik.
Sohbet tatlı ama benim şimdi gitmem lazım. Hadi eyvallah.
Benim sana bir şey sormam lazım abi. Aliço'yu nereden bulurum? Ona ulaşmamız lazım abi. Yardımcı ol bize.
Ya!
Balıkçı Hasan! Ne yapıyorsun?
Ne?
Ya Aliço'ya ulaşmamızın tek yolu bu adam.
Çok iyi.
Alo komutanım, lokasyon değiştiriyorum ben. Bir takım şahıslar geldi. Ali Çoban'ı soruyorlar. Yok komutanım söyler miyim hiç? Emredersiniz.
Abi görüyorum ama nasıl takip edeceğiz biz bunu ya?
Oğlum bir yere yanaşana kadar bekleyin. Yerini belirleyin sonra vınlayın. Metin'le emniyete haber ver buraya gelsinler.
Tamam abi.